Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lif ipi ile görmüş olduğunuz bu güzel modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoma da beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ee, şöyle güzel bir modelin yapılışını anlatacağım. Modelimiz fıstıklı bir model arkadaşlar. Yeleklerde özellikle büyük yeleklerinde kullanabileceğiniz güzel bir örnek oldu. Lif de yapabilirsiniz bu modelden. Ben tek renk yaptım. Siz isterseniz iki renkli, üç renkli de çalışabilirsiniz. Hemen yapılışına geçelim. Şöyle yeşil kullandım ben. Öncelikle zincir çekeceğiz. Zincir üzerinden trabzanla başlayacağız. Şöyle bir tane ilmek oluşturuyorum. Biraz daha geriden yapayım. Hemen şöyle bir tane ilmek oluşturdum. Üzerine zincir çekiyorum. İlk sırada trabzan yapacağım arkadaşlar. Bir sıra yapacağım trabzanımı. Siz e, yelek yapacak olursanız mutlaka alt sırasına birkaç sıra trabzan e, gitmeniz gerekiyor. O şekilde daha güzel oluyor. E, lastik örgü kısmı. Evet, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi burada bir, iki, üç taneyi geride bırakıp dördüncü zincirin içerisine batıp bir ilmek çıkarıyorum. iki, iki kapatıyorum. Tığıma bir defa doladım. Yanındaki zincire batıyorum. iki, iki kapatarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde trabzan yapmaya devam edeceğim. yirmi yedi tane trabzan hazırlayacağım. iki model üzerinden sadece model anlatımı yapacağım. Şöyle burayı yirmi yediye tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, yirmi yedi tane trabzanımı hazırladım. üç tane zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Tığıma bir defa doladım. Buradaki ilk boşluğu bırakıyorum. Kenardaki zinciri de bir trabzan olarak saydığım için ikinci boşluktan ikili trabzan yapıyorum. üç, dört tane kenara kenar trabzanı yapıyorum. Bu sayıyı artırabilirsiniz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Alttan iki tane boşluğu bırakıyorum. Üçüncü boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum.
bir iki zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Hiç zincir çekmiyorum. bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak bir trabzan yaptım. bir iki zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Buraya V şeklinde ikinci yuvamızı oluşturmuş olduk. üç tane zincir çekeceğim. bir iki üç. Tığıma doladım. iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. Ara kısımlara üç tane trabzan yapacağım. üç tane trabzanımı yaptıktan sonra buradaki yuvaları tekrar yapacağız. bir iki üç zincir çektim. Tığıma doladım. iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak ikili trabzan yaptım. bir iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıyorum. V şeklinde birinci yuvamı oluşturuyorum. Araya zincir çekmeden ikinci yuva için iki tane boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batıyorum ve buraya bir iki zincir çekip tekrar aynı noktaya batarak ikinci yuvamı oluşturuyorum. bir iki üç zincir çektim. bir iki üçüncüye batıyorum. Şöyle ikinci yuvalarımızı da oluşturmuş olduk. Burası bir model için, burası da bir model için. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada ben kenar trabzanını yapıp sıramı tamamlayacağım. Siz aradaki üçlü e, trabzanla devam edeceksiniz modeli büyüttüğünüz zaman. Hemen kenara dört tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüyü zincirin üzerine yapıyorum. Kenarda zincirimiz vardı. Bu şekilde tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. İkinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Hemen üç tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Kenardaki dört tane trabzanımı öncelikle örüyorum. Kenar trabzanını bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi fıstık yapacağız. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doladım. İlk yuvanın içerisine batıp bir, iki, üç ve dört tane dolgu yapıyorum. dört dolgu yaptım. Şöyle hepsini birlikte kapatmayacağım. Önce tek kapattım. Daha sonra iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi de birlikte kapattım. Araya bir iki zincir çekip tığıma doladım. Aynı yuva içerisine ikinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç ve dört dolgu oluşturdum. İki seferde kapattım. Araya sadece bir tane zincir çekiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum bu yuvanın üzerine de. iki, üç ve dört tane dolgu yaptım. İki seferde kapattım. İki fıstığın arasına iki zincir çekiyorum.
Hemen ikinci fıstığımı oluşturdum. İki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aradaki trabzanlara geldik. Hemen ara trabzanlarını devam edeceğiz. Burada ara trabzanımız her zaman üç tane olarak devam edecek arkadaşlar. üç tane trabzanın üzerine tekrar üç tane trabzan yapmış oldum. Şimdi fıstıklarımızı yapacağız. üç zincir çektim ve buradaki yuvanın üzerine dört dolgudan oluşan birinci fıstığımı iki seferde kapatarak yaptım. Araya bir iki zincir çektim. İkinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç ve dört tane dolgu yaptım. Hepsini birlikte kapatmıyorum. İki seferde kapatıyorum arkadaşlar. Burada sadece bir zincir çekiyorum ve tekrar fıstık yapmaya devam ediyorum. üç, dört. Araya iki zincir çekiyorum. İpinizin kalınlığına ya da inceliğine göre bu sayıyı azaltıp artırabilirsiniz. Fıstık sayısını arkadaşlar. Angora tarzı iplerle e, yelek yapacak olursanız e, beş tane de dolgu yapabilirsiniz. üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Buradaki kenar trabzanların üzerine tekrar kenar trabzanı yapıyorum. iki, üç ve dört tane, sonuncusunu zincirin üzerine yapıyoruz. Zincirimizde bir trabzan olduğu için. Hemen şöyle sıramı göstermek istiyorum. Evet, üçüncü sırada fıstık yaptık ve modelimiz bu şekilde oldu. Şimdi buradaki yuvaları fıstık üzerine yapacağız arkadaşlar. üç zincir çektim ve döndüm. Hemen hızlı bir şekilde kenar trabzanlarını yapıyorum. üç ve dört tane kenar trabzanı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. İki fıstığın arasına batıyorum. Şöyle bu kısma batıyorum. Evet, bu kısma batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya, aynı boşluğun içerisine batarak ikili trabzan yaptım. V şeklinde birinci yuvamı oluşturdum. Araya zincir çekmiyorum. Bir sonraki iki fıstığın arasına batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. iki, iki kapatarak ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim.
Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Model iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sırada böyle V, V şeklinde yuvalar oluşturuyoruz. Bir sırada da yuvaların üzerine fıstık yapıyoruz. Çok kolay, çok da güzel bir model. Lif ipiyle de yelek yapabilirsiniz. Angora tarzı iplerle de ya da Alize Diva yazlık örgülerde kullandığımız o güzel iplerle de bu modeli yapıp uygulayabilirsiniz. üç tane zincir çektim. Buraya tekrar yuva yapmaya devam ediyorum. bir iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıp V şeklinde birinci yuvamı oluşturdum. İkinci yuva için hiç zincir çekmeden bir sonraki fıstıkların arasına batıp ikili trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya batarak ikinci yuvamı hazırladım. üç tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanı ile devam ediyorum. iki, üç ve şöyle dört. Evet, bu şekilde devam ediyor modelimiz arkadaşlar. Çok kolay bir model. Ee, dediğim gibi yeleklere ben çok yakıştırdım. Ee, ama fıstık da, e, fıstıklı olduğu için e, lif de olur diye düşünüyorum. Arka yüzü de aynı şekilde modelimizin e, ilerlemesi bu şekilde arkadaşlar. Farklı bir işlem olmadığı için e, burada bırakıyorum. Şöyle hemen büyük parçamı göstereyim. E, ben koyu bir renk seçtim. Siz istediğiniz renklerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Evet, son hali bu şekilde olacak modelimizin. İki yönü de aynı. Evet, yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum deneyecek olan arkadaşlarımıza. Şöyle göstereyim daha yakından. Evet, bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayanlar için ücret, e, abonelik ücretsizdir. Ee, bir de videoma beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın. Tekrardan örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.